Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz. Video kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle inşallah DİFENBAHYA bitkisinin çelikle çoğaltılmasını işleyeceğiz. Bu bizim bir DİFENBAHYA bitkimiz. Şöyle uzun bir bitkimizdi. İki parça kopardık. Bu kopardığımız parçaların açık uçlarını şöyle tarçına batırıyoruz iyice. Bu şekilde. Bir de bu uç gövdeyi de aynı şekilde tarçına iyice batırıyoruz. Bu şekilde. Tabii bu tarçına batırmamızın nedeni hem enfeksiyon kapmasını önlüyor hem de köklenmesini hızlandırıyor. Besin ihtiyacını karşılıyor. Bunu bir süre bekleteceğiz. Daha sonra e, toprakla buluşturacağız. Evet değerli izleyicilerimiz, e, şimdi toprağımızı saksıya dökeceğiz. Toprağımız neyden oluşuyor? İçinde perlit var. Şu beyaz görünenler perlit. Ayrıca biraz bahçe toprağı var. Biraz e, Hindistan cevizi torfu, bir de solucan gübresi ekledik. Bunları tabanına çakılla doldurduğumuz saksımıza döküyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, belli bir, bir saat kadar beklettiğimiz çeliklerimizi toprağımıza buluşturacağız. Bunun yaklaşık yarısını toprağa batırıyoruz. Aynı şekilde diğer çeliğimizi de en son bu yapraklı olan çeliğimizi de toprakla buluşturup şöyle güzelce bastırıyoruz. Evet değerli izleyicilerim, bunu e, ne, toprağı düzenli olarak suluyoruz. İki günde bir sulayabiliriz. Toprağın nemli kalması önemli. Bu yaklaşık iki üç hafta içinde köklenip yaprakları büyümeye başlayacaktır. Yaprak vermeye başlayacaktır. Şimdi sizlere yaklaşık iki ay önce aynı şekilde çoğalttığımız bir bitkiyi göstermek istiyorum. Bu çeliğimiz bu şekilde, sadece bir yaprağı vardı diktiğimiz zaman şu şekilde e, bozuk bir yaprağı, kesilmiş bir yaprağı vardı. Daha sonra kök saldıktan sonra yavaş yavaş yeni yeni yapraklar vermeye başladı ve gördüğünüz gibi çok güzel bir salon bitkisi haline geldi.
Evet değerli izleyicilerimiz, Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor. Kaf suresi yedinci ayet. Yeri de nasıl döşeyip yaydık. Onda sarsılmaz dağlar bıraktık ve onda göz alıcı ve iç açıcı her çiftten nice bitkiler bitirdik. Evet, bize bu güzel bitkileri, bu nimetleri veren Allah'a şükrediyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Selamun Aleyküm.